0.
Benimki de geçti.
Değerli arkadaşlarım, hepinize Aksaray'dan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugün Aksaray'da Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun 68. Başkanlar Konseyi toplantısı var. Tabii bu Türkiye Gazeteciler Federasyonu için son derece önemli bir toplantı. Çünkü Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun temelinin atıldığı illerden bir tanesi. O nedenle bu organizasyonu yapan başkanımıza Abdülkadir Aybey'e çok teşekkür ediyorum. Bu arada bugün şu anda Afyon'da toplanan Basın İlan Kurumu Genel Kurulu'nun almış olduğu yıllarca Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun mücadele ettiği çok önemli 3 tane karar alındı. Bunu sizlere taze taze açıklamak istiyorum. Birinci olay tabii ki Anadolu basını için çok önemli olan basın ilan fiyatlarının arttırılması ve basın ilan fiyatları şu anda genel kurul tarafından %100 arttırılmıştır. Bunun 35 lira olan basın ilan sütun santim fiyatı 70 liraya çıkarılmıştır. Bunun dışında yıllarca mücadele veriyordu TGF. İstanbul, İzmir, Ankara gazete sahiplerine kredi veriliyor da neden Anadolu gazetelerine kredi verilmiyor sıkıntısı vardı. Bu da aşılmış oldu ve genel kurul artık Türkiye'de tüm basın ilan alan gazetelere kredi verme kararı aldı. Bu yeter mi? Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak yetmez. Çünkü sadece Türkiye'de günlük gazete yok. Birçok haftalık gazetemiz de var, aylık gazetemiz de var. Bu yönde de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii ki üçüncü ve en önemli kararlardan bir tanesi Anadolu gazete sahipleri temsilci seçimi değerli arkadaşlarım. Bugüne kadar basın ilan kurumunda 10 yıldır hileyle, hurdayla, yalanla yapılan seçimlere demokrasi getirildi. Bu nedir? Artık bundan sonra gazete sahibi temsil edecek, bir gazete sahibi bir gazete sahibini temsil edebilecek. Bundan önceki uygulama nasıldı? Sokakta toplanan bakkal, çakkal, simitçi, kahveci, gazozcu beni temsilen temsilci seçiyordu. Genel kurula teşekkür ediyorum. Bu da yıkılmıştır ve demokrasi gelmiştir. Bundan sonra yalanla, hurdayla gelenler de yok olacaktır. Ben başta Basın İlan Kurumu Genel Müdürü'ne, Yönetim Kurulu'na ve Genel Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bu zafer yıllarca mücadele veren Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun zaferidir. Bundan sonra da mücadelemizi Basın yasasındaki internet gazeteciliği konusundaki çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Mutlaka ve mutlaka yönetmenlikler gerek gazetelerin haklarının korunması yönünde, gerek internet sitelerinin haklarının korunması yönünde mutlaka belli bir yere getirilmesine gayret edeceğiz. Artı bugün uyduya dünya kadar para veren televizyonlara devlet desteğinin olması olmaması büyük bir eksiklik. Artı radyolara hiçbir destek verilmemesi büyük eksiklik. Bu konuyla ilgili de Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. En azından radyolara ve televizyonlara da bir destek verilmesi konusunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. 68. Başkanlar Konseyimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.